Haydi draftlayalım. Evet. Bu ne abi? dört bir dört bir oynayalım. dört üç üçte kayardı da dört bir dört bir bir oynayalım bakalım. Goat geldi. Goat. Santrfor'a oturdu. Oy oy bu ne? Bataryası var ablanın. Sawa. Bu ya. Girona taktiği dört bir dört bir. A S A S. De Paulo ya sanki. Arjantinli falan. Caroline Nicoli sağlam kart. Llorente'yi de alabiliriz. Nicoli ya kanat için. Bayağı hızlı o. Chiesa. Tabii ki. Torreira'yı mı alacağız? Locatelli'yi alalım. Chiesa'ya kimya tarzı bak. üç oluyor lan. Bu ne? Oğlum sıfır kimyadan nasıl üç olabiliyor? İkondan dolayı mı acaba? Tak artı bir mi çakıyor? Şu an niye çakmıyor? Neyse. Çok sorgulama, al geç. üç oldu işte. İkon da veriyor da sıfırken vermiyor mu? Bozuk mu o? En hızlı bu dayı var. Gelsin, ne yapalım? Defans. Maalesef. Maalesef defansla uyuşamadık. Merhaba Svava. Henry'yi alalım. Kimi alacağız ki? Tavernier'i mi alacağız? Hayır. Olmaz. Olmaz. Bu hoş değil. Hayır. Yedekten de vermedi. Hayır. Neyse devam. Orta sahamız ve ileri attığımız iyi gibi. Defansı çok top getirmezsek devam ya. Yongva'yı mı alsak ya? Klaus mu?
Klaus ya. üç yer beş atar tarzı mı diyorsun? Abla o gözleri biraz kıs. Palhinha mı Henderson mı? Palhinha gerçi kesemeyiz ki orayı. Sen gel dayım. Bruno Fernandes. Mitoma da var. Mitoma sahada oynuyor mu? Ah be abi. Chiesa da oynamıyor değil mi? S- Kanat var. Orta saha yok. Romarinho. Aha Pickford geldi kaleye. Bu önemliydi abi. O harbi önemliydi. Carrasco. Danilo'yu alalım. Mantıklı tercih. Oo Kelly. Orta kesmece tarzı. Cascarino da var lan. dört iki. Ama hızlı. Messi var abi ortada. Kime orta keseceğiz? Gel ya. Bouanga. Gelsin. Timothy Wick en azından. Neres beş skill mi? beş üç. Neres gelsin hadi yedeğe. Bunga'yı almayalım yedeğe. Caroline kalsın. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki. De Paula veriyor bu. Bu da Cascarino'ya veriyor. Kime verelim? Cascarino'ya verelim. Shadow'u var. Hızlanır biraz da. Full speed olur. Messi'ye hiçbir şey vermeyeceğim. Bak Messi işini bilir arkadaşlar. Bu adama komut vermeyeceksiniz. Kendi başına takılsın. Tamam mı? Sol tarafa geride kal. Merkezi kapat verelim. Sağa sadece merkezi kapa vereceğim.
Bir ara defans oyuncuların arasına girdiği bir talimat vardı M D O'larda. Onu kaldırmışlar. FIFA kaçtı? yirmi birde mi? Anlatmıştım. yirmi ikide mi? Oha, kısa pas doksan dokuz, uzun pas doksan dokuz. Bu nasıl bir kart lan? Eyvah. Messi'yi de almış. Penaltıyı da almış Messi'den. Hadi bağlantı sıkıntısı yaşamayalım. Savamız var bak. İkon çektik draftta. Haydi. Leao, Haaland, Sterling. İyiymiş. Şu abla bir alsın bakayım topu ya. Evet. Güçsüz kaldı. E dümdüz yürüyecek diyorsun Leao. Uy Sawa. Yakındı yakındı. Yakındı. Şimdi attı mesela, anladın mı? Lionel Messi ve plaseleri işte. Gol olsa tatlıydı. Bu taktik bu arada bayağı leş atılmış, haberiniz olsun. E yeter de. Kaçıncı direk bu? üç mü oldu? Heh.
Nice.
Heh şöyle. Bu oyunda çok fazla aşırtma denememek lazım. Aşırı yavaş gidiyor. Bak Cascarino'yu bu yüzden aldım. Bak nasıl uçuyor görüyor musun? Fişek. Oy, yeşillemedim bile. Sawa ne yapıyorsun ya? Hoppa. Ablam benim. Bir anda Sawa mı? Ne kadar bu Sawa? Sawa mı aldık ya hemen? Putellas'tan çıkıp. Hemen bir maçta gaza gelmece.
Ne? Oğlum bu ne? Ronaldinho Eusebio var adamda. İyi savunuyor lan herif. Kapatıyor her yere. Ama bizde de sav... Hafif oynattı. Oğlum nereye la? La? Abi yedi yüz coin'lik neresi de yapmasın şunları bir zahmet. Oğlum elemanın pas aralarına bak ya. Switch atabilir miyim yukarı? Teşekkür ederim. Bravo Pickford. Şu adama ayaklı top vurdular. Top vurdurdular yalnız. Şut çektirdiler. E bu adam baskı açık oynuyor. Dellenmiş bu. Heh. Messi. Tak diye quit gelir böyle. Rahat olun. Eusebio'muş, Ronaldinho'ymuş. Boş iş. Yani korktum ama çok bekledik. Glitch geldi mi dedim de yok. Draft'ta full W yapınca kar ettiriyor mu kesin? Yok. Maalesef keşke. Baba siz nesiniz ya? Trabzon Türk. O forvetler neymiş öyle? Sorma dost ya. Keşke görmeseydik. dokuz nokta iki. Ah be.
Sawa. Busun. Sawa da trivela bile yok. Niye sürekli gol atıyor? Atarız dostum, rahat ol. Çok kötü. İkinci adam. Bassan oğlum. Allah Allah. Sawa. üç oldu. Reisim çıkma. Trabzonlu. Oğlum R dokuz'ın Mbappe'm var, oynasana be abi. T R Karay. Niye oynamıyorsun? R dokuz Mbappe be abi. Az öncekinde de Eusebio Ronaldinho vardı. Dakika on beşte çıktı eleman. Sawa'yı çok beğendim yalnız. Fena bitiriyor. Hocam rakip orta sahada ve benim oyuncularım defansa çekilmişken, rakip orta sahada senin oyuncular defansa çekilmişken rakip sadece orta sahada gibi bir pas yapıyor ve ben bir şey yapamıyorum. Baskaç reis. Genişliği, yük genişliği demişim. Derinliği yükselt. İleride bas. Kanka senin videolarda neden sahne geçiyor ama sesin gelmeye devam ediyor. O olayı bitirdik. O olay benim sesim kesilmesin diyeydi de bu ne abi, bu ne? Oğlum bana da lan ne olur lan. Lan ne olur bana da böyle kadro lan. Oyun sonu geldi de haberimiz mi yok dayı, bu neymiş bu ya? Ona değildi, Messi'ydi ama. Kadroya bak, gözünü seveyim ya. Oğlum Sawa'nın pasları da harika. Ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Bir Japon'a vurulduk, görüyor musun? Baskı var ileride. O paraya gönderdim. Çektim. Plase yeşildi bir de ama iyi kesti. Baksana abi, driblinge vuruşa bak. Kaçtın. Beki çıktı bak. Herkes bekini çıkarmaya başlamış. Bizim gibi. Bu sefer Emre Kayır gibi kullandım. Harbi diyorum, bu sefer kullandım. Bu ya. Bu ya.
Daha gideceksin düz. Ya Pickford.
Senin kafanı
Çok kötü savunma. Abi niye durdu benim oyuncum ya? Aferin lan Pickford. Nasıl çıkardı onu? Pele kesecek. Tamam. Nereye kesecek acaba? Ön direk mi? Aynen öyle. Kaleci görmüyor mu Beris? Bir boşluk gördüm orada Messi. Vallahi gittik. Serhan yeni ara spesiyel. Bitti mi? Abi çok hızlı bir draft oldu bu kadar iyi rakiplere rağmen. Kadrolara rağmen. Ver ödülümü o zaman. Sawa farkı diyelim, doğru. Nadir altın paketi iki tane kötü attı be. Premium altın paketi. Gel bakalım. Yeşil olması Zgoc'un meslek. Ayak dışı olması Zgoc'un meslek. Power shot olması Zgoc'un meslek. Ne ne kaldı abi? Oyunu silsinler. Benim meslek. Bir mi iki mi abi? Buyurunuz. Hangisinden daha yüksek açarız? Oha, ikiciler çok yoğun. İkiciler aşırı yoğun. İkiden başladım o zaman. Portekiz. Rafa. Joao Mario kaç? seksen iki. Yine zarar ettik. Bir, bir tane arkadaş vardı. Draft'ı kazanınca hep kar mı ediyoruz diye. Bak canlı canlı şahit oluyorsun dostum. Birciler ne açtı bize? İspanya, kaleci. Evet, Unai Simon. Canlı canlı şahit oldun zararı. Böyle draft'ı kazanıyorsun, zarar ediyorsun. Bitti.